Yapmayacaksın. Kardeşim. Yapma. Yapmayacaksın. Çekmeyeceksin. Çekmeyeceksin.
Bak ne yapıyorsun?
Bilerek yapmadım yok.
Bak ne yapıyorsun?
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yusuf ve Hikmet'in arasında geçen bir tartışmayı görüyoruz ve birbirine kum fırlatmalarını da gördük arkadaşlar. İlk önce Hikmet ona fırlatırken Yusuf yani hani ona fırlatmak istemedi. Ekibe söyledi ama ekip belli ki bir şey demedi. Bir şey demeyince haliyle Yusuf da ona karşılık vermiş oldu. Yusuf da ona attı ve Hikmet şimdi tekrardan ona atacak. Dönüp ona atıyor arkadaşlar. Umarım ki Yusuf'un yüzüne gözüne denk gelmez diyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.